Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalımın yepyeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte arkadaşlar biraz işte hayat pahalılaştı, artık daha ucuz şeylere yönelmeye başladık falan filan derken internette Windows on bir Pro lisansını kırk liraya satan bir web sitesine denk geldim. Ya bunları biliyorduk biz zaten, Windows onları falan filan da on biri ilk kez gördüm. Acaba yeni işletim sisteminde çalışıyor mu diye merak ettim. Buyurun bakalım. Arkadaşlar gelin direkt şu web sitesine gidelim ve bakalım, lisansımızı alalım. Daha sonra da bilgisayarımızı formatladık. Gidelim Windows on birimizi kuralım. Şimdi arkadaşlar lisansımızı bu siteden alacağız. Sitenin adını her zaman olduğu gibi kapatıyorum. Yani ben çok sevmem böyle şeyleri. Bir de reklam olarak düşünülmesini istemem. Buraya Windows on bir lisans yazıyorum. Ve otuz dokuz doksana Windows on bir Pro lisans key geliyor. Şöyle açayım. Bir dakika içerisinde siparişlerimi de görürsünüz. Ömür boyu lisans altmış dört bit. Format atmanız gerekmiyormuş arkadaşlar bunun için. Şimdi ben bu ürünü bir satın alayım. Ondan sonra tekrar görüşelim. Şimdi siparişimiz buraya düştü. Hazırlanıyor diyor. Görüntüle diyeyim. Windows A gelmiş işte, key'ler burada. İki tane key gelmiş. Bir tanesi Windows on bir Pro anahtarı etkinleştirme lisansınız. Diğeri de Windows on bir kurulum anahtarı. Bunu herhalde kurarken gireceğiz. Bunu da herhalde sonrası gireceğiz. Tam olarak bilmiyorum arkadaşlar ama sonuçta bize bir lisans teslim edildi. Şimdi sıra geldi bu lisansı test etmeye. Arkadaşlar keylerimizi aldık. Görmüş olduğunuz gibi iki adet key vermişti. Bir tanesi kurulum key'iydi yanlış hatırlamıyorsam. Diğeri de lisans key'iydi. Sanırım kurulum key'ini burada girmemiz gerekiyor. Hemen key'i alayım hocam. Windows Pro anahtarı etkinleştirme lisansınız değil. Bence biz buraya Windows on bir Pro kurulum anahtarını gireceğiz. D Denizli üç Yozgat Niğde C, Allah rızası için biri okusun ya. Evet.
Denizli.
üç Yozgat New York Ceyhan.
Tamam, Denizli.
Yine mi Denizli?
Aynen.
Tamam.
Rize.
Rize, Malatya, Kayseri altı dokuz Trabzon, Hatay, Giresun dokuz.
Malatya. Kayseri. altı. dokuz. Trabzon. Hatay. Giresun. dokuz. Paris. Washington.
P'li il yok mu la? Palatya. P'li il yok mu ya?
Yok, bulamadım.
Pursaklar. Evet.
Washington.
W yani.
Evet. iki.
Ne?
iki.
Ha.
Quaresma.
<laughs>
altı.
Quadro da olur. altı.
altı.
Bir tane daha mı altı?
Evet.
Evet.
sekiz.
sekiz.
üç.
üç.
G T. Geri takip.
Geri takip. Enterliyorum.
Evet.
Hadi bakalım bakalım dolandırı kazıklandık mı? Hadi koçum. Tıgıdık tıgıdık tıgıdık. Ne oldu? Oldu. Evet, kurulum anahtarımız çalıştı. Yalnızca Windows'u yükle, dosyaları ayarla, uygulamaları kuru.
Gelişme.
Bu mu? Buna basıyoruz biz.
Aynen.
Niye üçe bölmüş bu benim hard diskimi? Ha tamam, o takılmış.
O, o sistem. Onu biçimlendir abi.
E bunu ikiye bölelim abi. Bölelim abi iki. Oğlum bunu boşu zaten tamam, biçimlendiriyor. Biçimlendi. Bunu bölebiliyor muyum ya?
Sildi abi.
Tövbe. Başımıza iş almayalım.
Yo yo sildi abi.
Yok yok, biz devam edelim.
Abi hard diski silemezsin, sildi.
Lan oğlum bak.
Abi kaç yıldır format atıyorum ben ya.
Kaç yıldır format atıyorum. yirmi T L'ye mi?
Evet. Yeni de ha.
Oğlum sen...
Bak geldi abi, yeni açıldı.
Ha yeni.
Oradan işte beş yüz çikolata mesela şey yap.
Ha. B kaç bula?
beş yüz bin megabayt, beş yüz bin megabayt, beş yüz gigabayt eder.
O megabayt mı kilobayt mı?
Megabayt o.
Megabaytmış pardon ya.
Kilobayt da ebesinin olur yani. Hah aynen. Birinci, ikinci. Tamam, buna kuralım. Tamam arkadaşlar, kurulum bitince tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, kurulumu tamamladık. Şimdi ürün anahtarı bölümüne geldik. Buna gireceğiz. Neydi bu? Hemen alayım tekrar kodlama şeklinde.
Washington sekiz.
Washington. Deniyorum. Neydi bu? Windows etkinleştir. Hadi koçum. Windows etkinleştirildi. Çalıştı keyler. Windows'un bu kopyasını etkinleştirdi harbiden. Şunu da açalım. Onu da gösterelim bu arada. Ee, hop. Update. Ya bu monitörlerin yerini ayarlamamışız. Sürekli mouse <laughs> kaybediyorum artık. Mouse nerede lan? Bu değil. Buradan geleyim. Buradan gideyim. Oğlum nerede bu? Yukarıda mı? Etkinleştirme. Etkinleştirme durumu etkin arkadaşlar. Evet. Görmüş olduğunuz gibi kaça almıştık biz bu lisansı? kırk. kırk liraya almış olduğumuz lisans çalıştı. Peki yani neden bu lisanslar bu kadar ucuz? Bir de ben size ondan bahsedeyim. Evet sevgili arkadaşlar, lisansımız çalıştı. Sevineceğiz mi, üzüleceğiz mi? Ya üzüleceğiz mi ne ya? Sevinecek miyiz bu duruma, üzülecek miyiz kısmına geldik. Şimdi Microsoft yetkililerin yapmış olduğu açıklamalara göre değerli arkadaşlar bu iş yasal değil. Ama kimin için yasal değil? Şimdi bu internette satılan bir şey ve ben bunu gidip kredi kartımla alabiliyorum. Şimdi satan mı yasa dışı bir işlem yapıyor, yoksa bunu açıkta satılabilir bir pozisyondayken satın alan mı yasa dışı bir işlem yapıyor? Peki bu lisanslar ne? Bu lisanslar arkadaşlar büyük bir ihtimalle üretilen, işte çok fazla üretilen test lisansları, işte firmanın bir iki araştırması var bu konuyla ilgili, işte uzak doğu şirketlerinden Afro hackerlar falan filan gibi. Bir diğeri arkadaşlar M A C lisans dediğimiz bir lisanslama tipi var. Bu firmalara üretiliyor. Mesela bir tane lisans key ile beş bin tane sistemi aktif edebiliyorsunuz. Muhtemelen bu key'ler ya bu ilk söylediğim sızıntı olan key'ler ya da böyle beş bin altı bin birden fazla ürünün lisansını aktif edebilecek M A C key'ler. Peki lisansımızı aldık, çalıştı. Bundan sonra başımıza bir şey gelir mi? Vallahi arkadaşlar yaptığım araştırmadan benim edindiğim bilgi şu. Windows'unuzla ilgili bir sorunuz olursa muhatabınız artık Microsoft olmuyor. Onu bir söyleyeyim. Yani bir muhatabınız olmuyor. İkincisi, sürecin yasal olmadığı Microsoft tarafından belirtiliyor. Bu yasal olmama durumunda şöyle açıklamış firma: bu lisansları tespit edersek direkt bu lisansları boşa çıkarıyoruz. Doğal olarak bilgisayarınızda performans kaybı, uyumluluk sorunları gibi şeyler yaşamaya başlıyorsunuz diyor. Yani sonuç olarak arkadaşlar yukarı tükürsem bıyık, aşağı tükürsem sakal. Ama hayat şu an çok pahalı ve lisanslı ürün kullanmak istiyoruz. Elçiye zeval olmaz. Ben zaten sitenin adını falan filan kapattım. Microsoft da bu konuyla ilgili sizleri uyarıyor. Ben de uyarıyorum arkadaşlar. Bu tarz lisanslardan satın almayın, gelecekte olabilecek sorunlarla karşılaşmamak için. Ama lisans çalışıyor. Söyleyebileceklerim bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.